Aliağa yabancı yatırımcıların çekim merkezi oldu. Türkiye ekonomisinde sanayi ve denizcilik deyince akla ilk gelen yerler arasına giren Aliağa, demir çelik fabrikaları, gemi geri dönüşüm tesisleri, uluslararası ticaret, petrokimya, enerji ve lojistik sektörleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Gelişmişlik endeksine göre bağlı bulunduğu İzmir'le yarışan Aliağa, ülke genelinde birinci derece gelişmiş ilçeler arasında da 5. sırada yer alıyor. İlçe son dönemde birçok ülkeden yatırımcı çekerek çok uluslu bir yerleşim yeri haline geldi. Yapılan yatırımlar içerisinde yaklaşık 5 milyar dolarlık yatırımla socar başı çekerken Nemrut Limanı ve Aliağa Organize Bölgesi'ndeki enerji ve geri dönüşüm yatırımları ilçeye uluslararası bir kimlik kazandırdı. Aliağa'da SOCAR'ın dev rafineri yatırımının yanı sıra özel sektör yatırımları da hızla artıyor. Dev şirketleri ilçede yeni demir çelik tesisleri, termik santral ve doğal gaz alanında milyarlarca liralık yatırım planlıyor. Aliağa'ya yapılacak yeni yatırımların 15 milyar lirayı geçmesi bekleniyor.